Merhaba, ben Mesa Makina İnovasyon ve Ar-Ge Sistem Yöneticisi Hüseyin Gümüş. Bugün sizlere inovasyon ekibimiz tarafından hayata geçirilen Fikirmatik projesini tanıtmak istiyorum. Değerler fikirlerle başlar anlayışıyla geliştirdiğimiz bu sistem, ekip arkadaşlarımızın firmamızı daha ileriye taşıyacak yenilikçi önerilerini özgürce paylaşmalarına olanak tanıyor. Tüm ekip arkadaşlarımız geliştirdikleri fikirleri fabrikamızın belirli noktalarında bulunan Fikirmatik kutularına bırakabilir. Her ayın sonunda bu öneriler inovasyon sistem sorumlusu tarafından toparlanarak öneri takip ve değerlendirme formuna kaydedilir. Öneriler kişi bilgileri gizli tutularak Ar-Ge ve İnovasyon Kurulları tarafından değerlendirilir ve tarafsız bir puanlama sürecinden geçer. Süreç sonunda projeye fikirleriyle katkı sağlayan ekip arkadaşlarımız aldıkları puanlara göre farklı seviyelerde ödüllendirilir. Böylece hem yenilikçi düşünceyi teşvik ediyor hem de her fikrin bizim için değerli olduğunu gösteriyoruz. Fikirlerinizle mesajı şekillendirin diyerek çıktığımız bu yolda hep birlikte başarıya yürüyor ve geleceğimizi ortak akılla inşa ediyoruz.